KASKİ'den su sayaçları konusunda bir uyarı geldi sevgili seyirciler. Kayseri Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü yaklaşan kış mevsimi öncesinde su sayaçları ve tesisatların donma tehlikesine karşı vatandaşlara uyarılarda bulundu ve özellikle ani sıcaklıkların düşmesiyle birlikte su sayaçları ve tesisatlarda oluşabilecek donma riskini engellemek ve abonelere de bu yönde yapacakları önlemler konusunda uyarılarda bulunuldu. Ve sevgili seyirciler, sayacın etrafı izocam, cam yünü, boru kılıfı, talaş ve materyallerle koruma altına alınmalı dedi. Olası bir problemin de önüne geçilmelidir ifadeleri kullanıldı. Donma halinde ise sayaca sıcak su dökülmesi ya da ateş tutularak açılması, açılmaya çalışılması bazı olumsuzlukları beraberinde getirebilir uyarısında da bulunuldu KASKİ tarafından. Yine KASKİ ile iletişime geçilebileceği belirtildi ve bu çerçevede de abonelerin KASKİ'yi arayarak yardım alabilecekleri de kaydedildi. Bir iş yeri